Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni videoma. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Ee, arkadaşlar bu arada fazla bilmiyorum ama birkaç maç yaptım ve biraz işte ona level mı diyorlar bilmiyorum ama biraz puan kastım. Evet. Evet, başlasın. Arkadaşlar hatta ben gireyim. O da sonra sizinle tek, tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada şeylerim var ve bakıyorum, evet, hediye falan yok. Ya buradan çok, evet, bunu arkadaşlar bunların ne olduğunu bilmiyorum. Sadece al al diyorum. V R P'ye girelim. V R P'de bir şey gelmiş. Test görevler. Ne? Ha, bu. Arkadaşlar bu neye yarıyor? Bana söyleyebilir misiniz lütfen? Ben P U B G fazla anlamıyorum. Evet, şöyle bakalım. Herhalde bir şey yok. Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Bir şey yok. Bu fazla bir şey vermiyor ya. Hep bunu veriyor ya. Hiç bunu anlamıyorum. Oo, kırmızı geldi. Şu şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Bunları da bir harcayalım. Herhalde bunlar çok işe yarıyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlarım öyle demişti. Satın al demişti. Evet. Bakıyorum. Ya, ya zamanlayıcı falan bana bir şey verme abi. Bana hediye vereceksen ver. Ben garibanım be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takımım böyle. Sizlerle beraber bir rütbeli oynayalım. İlk önce bir rütbeye girelim. Canınız sıkılmasın diye orada başlayacağım. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Orada buluşalım. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz P U B G videoma. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazı kasma durumları olabilir. Özür dilerim bunlar için. Şimdiden sizden özür dilerim. Şu arkadaş seslerini kapat ya. Boş ver. Yok abi, direkt beni şey yap. Şu takım şeyini kapat. He. Rahatça gidelim ya, bu ne? Dur herkesi dur. Hızlı davet. Herkesi davet ettim, bakalım. Kim yanıma gelecek? Evet arkadaşlar, bakıyorum. Arkadaşlar bu arada size bir burada yani yeni oynuyorum ama size bir şey diyeceğim. Böyle hiç gidilmemiş yerlere atlıyorum ve çok silah ya da emanet falan bulabiliyorum. Mesela şöyle bir bakayım.
Ee, şuraya bir atlayayım ya. Şuraya arkadaşlar gördüm. Aa, arkadaşlarımla beraber geldi. Bak şu, şu ikisi var ya arkadaşlar, bakın şu ve şu. Şu ikisinin arasına gideceğim ve ben şuraya gitmeyi tercih ediyorum. Orası daha iyi bence. Daha büyük. Keşke beni takip etmeselerdi ya. Ve arkadaşlar herhalde birisi paraşüt atmış. Atmış. Açmış. Heh, şükür ya. Konuşamıyorum ya. Nasıl gidiyor ya? Arkadaşlar bir de bir şey soracağım. Böyle nasıl hızlı gidilebiliyor? Bana söyleyebilir misiniz? Yemin ederim bazı hiç oyunları bilmiyorum da. Şöyle bir gidelim. Ekran dondu. Ne oluyor lan? Heh, tamam. Evet. Al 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 al. Direkt her şeyi al, her şeyi al, her şeyi al. Arkadaşın gelmeden. Oğlum bu niye oynamıyor? Uy, bunu da alalım. Lazım olur ya. Direkten arabayı aldılar ya. Arkadaşım mı arabanın içinde yoksa? Evet, arkadaşım arabanın içindeymiş. Arkadaşlar hala silah bulamadık. Tabanca bile bulamadık ya. Burada silah var mı? Yok vallahi, yok vallahi. Adamları yumrukla mı dalacağım ben? Silah yok. Bir sürü şey var dedik, hiçbir şey yok ya burada. Allah Allah. Arkadaş bu ne ya? Arkadaşlar bu arada bir saniye, bir saniye, bir saniye, silah bulamadım, silah bulamadım. Ha işte ya, çok şükür bir tabancamız oldu ya. Yine de tabancamız olsun ya. Allah'a şükür. Şükrediyoruz ve devam ediyoruz. Haydi bakalım, haydi. Bakalım başka ne var. Şu evlere gitmek istiyorum ya. Kesin orada bir düşman var ama. Evet. Ses mi geliyor? Ah, yok yok, ses gelmiyormuş. Evet, şimdi oynuyorum. Bombaya ihtiyacım yok ya. Bir sürü bomba var. Ve şu içeceği de alayım. Alayım da. Arkadaşlar bu içecekler çok şey veriyor. Can veriyor ve evet ve. Buradan. Oğlum buradan M dört çıkıyordu. Ha, bu sağlık şeyiymiş. Bu ne ya? Yanlışlıkla da alıyordum ha. Allah şükür olmadı. A, pompalı. Oğlum burada pompalı şarjörü var. Burada pompalı olması lazım değil mi ya? Neyse. Şuraya gidelim bakalım. İnşallah bir şeyler bulabiliriz. Yine bir şey yok. Neyse şu, şunu da alayım. Evet be. Çok şükür. Tamam, ben bunu istiyorum ya. O bana lazım değil. U M P.
Yani yeni yeni
Adam var arkadaşlar. Adam. Aa, ne oluyor? Aa, aa, oğlum. Aa, botmuş ya. Botmuş botmuş. Oh tamam tamam rahatladık arkadaşlar, tamam. Durun, çantam dolu. Aa, bu nerede ya o adam? Burada ölmüş herhalde. Evet evet iki leş, tamam ölmüş. Şu M P'yi çıkartabilir miyiz bakalım? Aa, çantamız oldu herhalde. Çantamız yok hala. Güzel bir çantamız yok ve eşyaları atalım şöyle. Bize lazım olmayan şeyleri atalım. Bunu içelim. Biraz içelim ya. Tamamdır. Ya benim M dörtüm yok mu? Şeyim yok muydu ya? Allah Allah. Allah Allah. Oğlum benim, benim elimdeki şey değil miydi? Ne? Neyse. Yo yo Uzi al, Uzi al, Uzi al. Hiç şeyle e, M iki yüz kaç ya o? M iki yüz kırk dokuz ile hiç uğraşamam ben. Sevmiyorum zaten o silah. Sadece ağır şeylerden gerekenmiş. Şunu at. Şunu da at. Tamamdır arkadaşlar. Aa, o ne oluyor? Ne oluyor ya? Biz erkeğiz oğlum. Kimsin lan sen? Neredesin oğlum sen? Neredesin oğlum? Kim sıktı ya bana? Allah Allah. Aa orada. Hayır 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 hayır, hayır saklan. Bunu da yap. İşte bu. Hayırdır oğlum? Evet arkadaşlar, öldürdük düşmanımızı. Haydi bakalım. Birkaç bir şey alayım. Uy, A K M. Bu oyunda en sevdiğim silah ya. Yok, ikinci silah, evet. Ya dur, in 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 in. Ben buna bilmem ya. Ya süresi de gitti.
Haydi bakalım. Bakalım gereksiz şeyler var mı? Aa, U M P şeyi vardı ya. Attık değil mi? Tamam tamam atmışız. Ya bunu kullanamıyorum. İyi tamam, bunu buraya tak. Şunu al, şunu var mı? Şunu çıkar o zaman. Ya bu ne arkadaşlar? Hayalet pastası. Bir yiyelim ya. Olmuyor zaten. Avucu. Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Oo, işte böyle. Oynamayı bilmiyorlar ya bunlar. Başka var mı? Bu arada arkadaşlar ben fark ettim. Oo, M dört. Thomas bu oyunda yemin ederim mükemmel bir silah. Çok beğeniyorum Thomas'ı. Vallahi helal olsun. Çok güzel oyun ya, çok güzel şey yapmışlar, silah yapmışlar. Yok ya, ben onu istemem. Durun bir saniye ya. M dörtü şu an kullanamam. Neden diyecekseniz şarjörüm yok. Ve biraz şey şarjörü alayım. Şarjör gerektirir arkadaşlar. Ben bu oyunda en şey olan şarjör ya. Şarjörlerle biraz sıkıntı çekiyorum. Arkadaşlar biraz uzun video olmasın diye kısa kısa yapacağım. Şimdilik birazdan sizlerle olacağım diyecektim de orada birisi mi var? Orada birisi mi var ya? Bazen arkama da bakayım. Tamam arkadaşlar, güvenliymiş. Ben biraz erzak falan bulacağım. Ondan sonra sizle tekrar tekrardan görüşeceğim. Durun şöyle durdurayım. Arkadaşlar bir iki dakika falan biraz gezdim ve bir kişi daha öldürdüm. Maalesef şu salak iki numara salak salak hareketler yapıyor. Mal ya arkadaşlar, Erangel'da gelmiş kendine geziyor ya arabayla. Salak mısın oğlum sen? Durun ya, ben dört x'im yok muydu? Tamam, üç x'i tak şuna. Çıkar şunu ya. Vallahi ya dört x hangi şeye takıldığında güzel oluyor ki? Bu arada arkadaşlar altı x bence dört x'e bin basar yani altı x daha güzel. altı x bir de sallanmıyor. dört x'i M dörte takıyorsun. Böyle oluyor ya. Bu ne? Vallahi ya. Evet. Bakıyorum bakıyorum. Videomuz kaç dakika? on iki dakika olmuş. Ben biraz kısa kısa yaparım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sizin canınız sıkılmasın. Aha! Düşman var.
Arkadaşlar öldürdü. İnşallah M dört şarjörü vardır. Haydi be, haydi be oğlum. Geliyor. İşte bu lan. Gel oğlum, başka kim geliyor? Ne oluyor ya? Oğlum ne oluyor ya? Teker teker gelsenize oğlum. Oğlum oradan. Oo! Yeter. Ses mi geliyor? Oh, nefes aldık ya. Bu ne? Adamsanız teker teker gelin. Bu ne ya? Vallahi billahi ya. P U B G ne kadar pusucu insanlarla dolmuş ya. Oh. Oğlum yoruldum ya. Vallahi ya. Ya Allah rızası için şunları çıkar ya. Şimdi gücüm yok, sizinle uğraşamam. Şunu da çıkar. E istemiyorum bunu. Tavayı da çıkar, bana ne ya? Aa, dur tavayı alayım. Şey. Keşke çantaları biraz daha büyük yapsalardı da. Şuna biraz şöyle koyabilirsin, koyabilseydik. Arkadaşlar bu arada bu oyunda drop'un peşinden koşmayın. Yemin ederim çok saçma bir şey. Ama drop düşünce herkes pusmaya başlıyor ya. Drop'un oradan bir insan tamam leş almak için pusar. Ama bence pus... Bir dakika adam var. Pus bo boşuna yapılmış bir şey. Bu arada paramı atacağım. Zaten en şeyim var. Sustur susturucu takılmıyor değil mi? Takılmıyor. Susturucu zaten M dörtte şeyde var, A K M'de. Şunu da atacağım. Aa, birisi geldi. Yok tamam tamam. Birisi gelmemiş. Arkadaşlar ben durdurayım. Uzun bir video olmasın yani, canınız sıkılır diye. Ben biraz şuralarda gezeyim. Tekrar görüşeceğim sizinle. Haydi. Arkadaşlar kaç dakikadır, hatta belki on beş dakika falan oldu. Hiç kimseyi öldüremedim ya da bir şey yapamadım. Hala geziyorum, hala geziyorum. Hiçbir şey de bulamadım. Hiçbir evde bir şey yok. Aa silah. E, şey var. Sıkan var. Kim sıkıyor ya? Bana mı sıktı o? Bu ne lan? Ya ben de mal gibi bazı P U B G'de vuranları göremiyorum ya.
Burada birisi pusabilir.
Golü atan yiyecekler. Nerede artık oynuyor?
Arkadaşlar birisi geldi. Arkadaşımız mı o ya? Benim hiç kimse yanımda değil ki.
Niye orada zaman? Abartma kral, oradan atmaya gerek yok. Heyecan yaptı da belki heyecanlı ya yaptı. Kaleci, kaleci, kaleci. Standart şartlarıyla girmiş.
Ses geliyor arkadaşlar.
Farkında mı?
Galiba burada birisi var. Geldiği gibi sıkacağım.
Evet, doğru söylüyorsun.
Sabırla bekliyorum.
Eyvallah, yayınıma geldin. Çok teşekkür ediyorum. Bir de yolla. Dümdüz yolla.
Arkadaşlar çıkmaya karar verdim. Vallahi gideceğim ben. Kimsin lan sen? Aha vallahi. Dur, birisi daha var. Birisi daha var. Bu kim? Hayırdır oğlum? Oğlum bunlar kim ya? Göremiyorum. Arkadaşlar herhalde bunlar bot. Böyle havalara girmeyelim. Bunlar herhalde bot. P U B G'de bot diye bir şey olmasa zaten leş de alamazdık. Evet. Oğlum seksen üç param oldu. Bir bok bulamadım ya. Affedersiniz bok falan diyorum ama yani hiçbir şey yok ya. Bıktım ya. Vallahi isyan ya.
Abi beklemiyorsun. Yani iki bizi bulduk artık. Altta da ben yayıncı
Vallahi ya.
Remzi Kamalak kendisini izleyen yayıncıyı izliyor, izliyoruz.
Evet arkadaşlar. Ben biraz daha gezeceğim. Ya bak. Yok, burası aynı yer değil. Evet, alanda daralıyor. Evet, gitmem lazım. Acele gitmem lazım ve koşacağım. Şöyle bir koşalım. Bu arada bu koşma efekti çok güzelmiş ha. Bir şey bir şey vardı, aynı böyle koşuyordu ya. Bunu bir şeye benzettim ya. Bu neydi ya? Neyse boşver arkadaşlar. Herhalde bir oyundu. Aynı böyle koşuyordu. Evet arkadaşlar, biraz daha koşacağım. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada böyle Türkiye derbileri ya da bir şey olursa, nasıl diyeyim size, mesela derbi, derbi gibi maçlar olursa böyle e-futbolda çekiyorum. Çekeceğim aslında. Yeni katıldım ben YouTube'a.
Şey var.
YouTuber da olamam zaten, onu da kendim biliyorum. Sadece size izletmek için koydum buraları.
Haydi.
Evet, bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Kimse yok. Aha, bir tane Keroka'da ölmüş. O ebenin amına kadar gitmişsin. İşaret gönderdi. Hmm. Oğlum kesin burada bir sürü adam var ya. Kusura bakmayın, yanlışlıkla yayını durdurdum. Ya yüzde yüz burada bir sürü insan var ya. Durun bir saniye. Aha, araba var. Beni görmesinler. Beni görmesinler. Kesin çok insan. Gruplar herhalde. Sıkayım mı arkadaşlar? Ama M dört ile gitmez. M dört ile gider. Daha gittiler. Daha gittiler gittiler. Sıksam da bir bok olmayacak.
Umurumda değil. At git yani. Haklı da ya Alper. Valla tuttu be. Donuyor. Doğru söylüyor. Enti. Kardeşler para yani.
Aha, birisi var. Yes be, öldürdüm. Evet arkadaşlar, rakibimi öldürdüm. İnşallah arkadaşları yoktur ve drop oraya düşmüş. Oha lan, kesin bu adamda çok şey var. Kesin bu adamda var. Haydi oğlum. Güzel bir şey olsun lütfen. Ya bu ne ya? Arkadaşlar boşuna demeyin neden M dörtü falan değiştirdin. İyi, neden A K M'yi falan değiştirmedin? Ben A K M ile bu oyunda çok zafer kazandım. Yani A K M'yi çok seviyorum ben ya. Gerçek hayatta bile çok seviyorum. O yüzden. Yok ya, pompalı istemem. Aslında güzel bir silah ya da Kar doksan sekiz gibi silah gelirse ben M dörtü, A K M'yi değiştiririm. İki, iki saattir M dört ya A K M'ye M dört diyorum ya. Mal gibi. Oh, arkadaşlar buraya pusalım. Yok ya, bizi herkes görür. Bunu pusmaya çalışayım mı? Dur. Bu tarafa açılıyordu değil mi bu? Şöyle. Fazla biraz hatırlıyorum ya. Eskiden oynamıştım arkadaşlar. Burada P U B G herhalde iki bin on beşte falan çıkmıştı ya, öyle bir şey. Çünkü abim onlar oynuyordu. Of, alan çok daralmış ya. Burada herkes beni öldürür. yirmi bir daha yirmi kaç bakayım. Daha on on sekiz kişi var ya.
on sekiz kişi arkadaşlar, doğru söylemişim. Benle ve arkadaşlarımla beraber yirmi kişi oluyoruz. Biz eksildiğimizde. Ya bazen kusura bakmayın ses bana gelmiyor ve ben düşmanları duyamıyorum. Kar doksan sekiz mi o? Kar doksan sekiz. Hayır. Ha, Kar doksan sekiz değil. Ben bunu çok Kar doksan sekize benzetiyorum ya. Ha ben niye onu işaretledim? Neyse. Silah sesleri geliyor. Silah sesleri.
Oğlum ben.
Oldu mu?
Rapor abi. Oğlum
Arkadaşlar bu arada lütfen abone olun. Bazen canlı yayınlar falan açabilirim. TikTok'ta hesabım var bu arada, Aras Ünal diye.
Allah lan teknoloji.
TikTok kullanıyorsanız.
Atar
Galiba ses geldi.
Hadi. Vur. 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 Şu an Ronaldo'yu da ben yazayım mı? O kadar da ki
Sadece şöyle bakayım arkadaşlar. Bazı kişiler vardır belki.
Helal.
Uçma sesleri geliyor. Ya birbirlerini yesin bitirsinler ya. Bana ne? Daha on dört leşim var maşallah bana. Çok sesi. Eğer drop'u buraya atarsan var ya. Oğlum drop'u tam şuraya atsa var ya. Üf. Herkesi buradan öldürürüm ha. Ama. Ha işte ya. Bak tam pusmalık ha. Yemin ediyorum bak. Arkadaşlar kusura bakmayın, mecbur kalıyorum pusmaya. Yoksa pusmazdım. Yani sizi
Direkt vuruyor şeref.
sizi böyle hayal kırıklığı yapmak istemezdim.
Kılçıkla laf ettim de. En son anama söylüyorum. Dövmek yok.
Arkadaşlar ben bir durdurayım. Yine geleyim. Arkadaşlar araba geldi az önce. Arabayla geldiler ve ben öyle oynayamıyorum. Bir saniye. Araba nereden geldi?
E kaleciye değişme yapsana abi. Döndürdü önce. Hayır, V K geçtiğinizde bana gerçekten mesaj atmışsın.
Beni gördüler. Kesin beni gördüler.
Yayınladı, yayınladı, yayınladı.
Kesin beni gördüler.
Ben de öyle yapma.
Kesin beni gördüler. Lütfen.
Ha? Helal. Helal. Ama helal olsun sana. Gerçekten tebrik ederim. Çok kaliteli oyuncuydu. Ya, kaliteli oyuncu.
Bir kişi değil bu arada, iki, üç kişiler herhalde. Arkadaşlar gidip öldüreyim mi? Ya Allah bismillah diyorum. Başladım. Kimsiniz lan?
Vay vay vay.
Kim ya bunlar? Dur şurada var. Evet öldürdüm.
Remzi abi kadar
Öldürdüm arkadaşlar bir kişiyi. Başka. Aa sıkıyorlar.
Son anda çocuk hak etmişti vallahi.
Ya kim sıkıyor ya?
Yaparız bir şeyler.
Kim sıkıyor oğlum? Aha gördüm. Oğlum ben dört bile sıkacaktım ya. Ben böyle sıkamayacaktım. Aa ölmüş zaten adam. Bir saniye. Evet evet adam zaten ölmüş herhalde. Bakalım bakalım dört beş kişi var ya. Aha, vallahi kaç kişi kaldık? Dört kişi kaldı ve adam orada. Öldü, öldü. Oh son anda. Çok kötü vurdu ya. Canım sıfır şu an. Geliyor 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 geliyor. Ben de aşağı. Kimsin lan sen? Gel lan buraya. Hayırdır oğlum? Gel bakayım buraya. Neredesin oğlum? Hayır. Hayır ya. Olamaz. Konuşayım mı arkadaşlar? Oğlum küfür edip kaçayım mı lan? Yok ya çok saçma olur. Hayır ya. Bu yapabilir miyim? Ba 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 ba. Ya da bu neye yarıyor? Neyse arkadaşlar. Gidelim. Ah. Maalesef kaybettik ya. Olamaz. Olamaz ya. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hadi be. Bunlar ne anlama geliyor ya? Ben bunlar, bunlar herhalde dört, üst, üst üste dört kişi öldürmüştüm ya arkadaşlar. Ya on altı eleme ya. Üf. Orada kafamı çıkartmayacaktım biliyor musunuz? Orada o adama vuramayacak, vurmayacaktım.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Abi çocuk hak etti, ben şuraya geçiyorum sen.
Neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle ödüllerimi de alayım. Evet şöyle şuradan da ödüllerimi alayım. Aa, dur lan başka bir şey yok. Hı. Çok teşekkürler arkadaşlar beni izlediğiniz için. Belki bazılarınız <laughs> bile beni.
Şöyle. Hemen envanteri şunu da açayım arkadaşlar. Aa, açılmamış. Zannettim bana çok geldi ya. Evet. Görüşürüz arkadaşlar diğer videomda. Hatta istiyorsanız FIFA videoları falan da gönderebilirim. Benim FIFA hesabım var yüz on üçlük. Aa, yüz on ikilik, evet. Ben şöyle bir hediyelerimi alayım. Siz gitmeden önce. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Tekrardan soruyorum, bana söyleyebilir misiniz videoyu izlerken? Yazarsınız yorumlara. Hemen hemen biraz. Neyse arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, görüşürüz. Çok güzel oldu bu video ama maalesef keşke kazanabilseydik R T B'yi. Neyse. Haydi görüşürüz arkadaşlar.